Tamam gençler.
Drone muron bir şey dedi.
Ha, drone uçuralım Türkan.
Ha, drone uçuruyor lan.
Evet. Şu taraf güzel gibi. Ha?
Aynen abi. Şöyle.
Şurada zaten kaya var. Orada Duba ve Beylişye'den. Böyle atacağız zaten.
Gelirken baktım zaten şu önümüze atacağız. Oralar aynalı.
Şu taraf değil mi? Ha, gördük zaten arkadaşlar gelince. Öncelikle bir selamünaleyküm diyelim arkadaşlar. Şu anda yeni bir adada sizlerle birlikteyiz. Uzun zamandır değil mi? Ada çekmiyorduk.
Evet. Özlemişiz bize.
Aynen. Antalya'ya gittik, geldik. Körfez videoları derken şimdi adaya geldik. Bugün bir de misafirimiz var. Mehmet Savcı. Çok çalışkan bir kardeşimiz.
O da olta.
Bro!
Gel gel.
Gel gel. Bu daha önce zaten bir sinet avı yapmışlardı Türkan'la Mehmet. Hatırlayacaksınız. Kamerayı çok kötü bozuk tutup da videoyu rezil eden arkadaşımız bu.
Ha, kameraman arkadaş.
Gördüğünüz gibi.
Bugün kamerayı elemeyeceğim.
<laughs> Ya bugün kameram benim zaten, böyle olduğum sürece şey olmaz. Kasım'a girmiş bulunmaktayız arkadaşlar, biliyorsunuz. Kasım'da bakalım adalarda nasıl bir balık popülasyonu var. Onları inceleyeceğiz. Ne getirdik yem olarak?
Madyamız var. Bu, kırmızı kurt vardı. Boru kurdumuz yoktu. Mamun aldık.
Mamun var.
Sülnez aldık. Bunlarla deneyeceğiz bakalım neler gelecek.
Bir de yeni bir olta takım aldık herhalde.
Yeni değil aslında. Bizim Bauer Aston bitmişti biliyorsunuz. Tüm Türkiye genelinde kalmamıştı.
Tüketmiştik onu.
Aynen.
<laughs>
Şimdi onlar stoklara geldi arkadaşlar. Bir tane de yeni bir makinamız var. O eski makineye rakip olacak güzel bir makine. Yine fiyat performans olarak onu da göstereceğiz.
Bakalım inşallah güzel bir gün geçiririz. Hadi bakalım başlayalım.
Hadi başlıyoruz.
İnşallah güzel balık çıkar. Burada sen hemen takımları kur da hemen tanıtalım bakalım şu takımları da.
Bakalım paslanmış.
Mehmet Savcı. İki tane trolü getirdik bir araya. Bakayım. Çekim bitmez.
Ha.
Kim dışarı?
Devam, devam, devam.
Gidiyorum.
Bekle bakayım.
Yok sen şuraya şeye sokacaksın. Şuraya.
Ver.
Önce bir şeyi sokayım.
Şuraya.
Buraya. Sok önce sen.
<laughs> Erotik konuşuyoruz burada.
Sokuyorum. Yanlış yere soktum.
Tamam.
Yanlış yere soktum. Bak oraya sok, yüklenme, yüklenme.
O da çıkacak mı? Tamam. Bunun için daş maş koyalım.
Oh, daha gıcır gıcır abi bak parlıyor.
Oo, yeni Astonlarımız geldi arkadaşlar. Bunu devamlı videolarda soruyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Aynen. Bu zaten bir önceki kullandığımız kamış. Bu da daha yeni aldık mağazadan.
Aynen Bauer Aston. Burada güzel balıklar yakaladık.
Aynen.
İnşallah bu yeni açılan kamışlarla da nasibi bol olur. Makinemiz nasıl yeni aldığımız? Arkadaşlar bu da surf casting yapanlar için.
Makine Bauer Furia Surf. Bir önceki makinamız Rapido'ydu.
Başka?
Şimdi Bauer'in Furia Surf'ünü kullanacağız.
Tamam.
Çok hoşuma gitti. Bakalım göreceğiz.
İyi, deneyeceğiz bakalım, anlayacağız.
Çekim, torku falan nasıl?
İnşallah güzel balık gelir. Test etme şansımız olur.
Aynen.
Ya da akşam suyu kaçmadan yapıştıralım brocum.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir adadayız. Gördüğünüz gibi. Yan koyu daha da güzel. Bakın yan koyunu da göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi burası bir kumsal. Yani burada ailenizle de gelip, kız arkadaşınızla da gelip av yapabilirsiniz ama tabii arabayla geliş yok. Tekneyle geleceksiniz. Türkan!
Efendim abi.
Bak bak Türkan!
Ne o?
Çok büyük balık gidiyor.
Şey mi?
Levrek galiba. Bak bak hala oynağı var. Vay arkadaş, o neydi öyle ya?
Kıyıda mıydı?
He, buradaydı.
Dur. Aha düşman gözüküyor.
Düşman gözüktü. Kıyı balıkçılarının baş düşmanı avcılar. Yalnız çok güzel balık da gitti ha Türkan.
Suda gözükme.
Spinciler. <laughs> Öyle oynağı gördüğünüz zaman alıp geldiniz. Hazır mıydı lan spinler?
Çöp de var ya.
Çöpe dikkat işte.
Çöpü de al da çıkartalım var çöpü oradan. Denizde kalmasın. Aldı mı?
Aldı aldı.
Allah aldı ha. Dur bakayım.
Geliyor mu?
Hemen geliyorum.
Oo!
Oğlum bağırıyor lan, ne oluyor?
Abi abi.
Anam anam nerede?
Geliyor geliyor levrek.
Dur kopacak ha Türkan. Kalam açık mı?
Yok, kalamam açık abi.
Açık mı?
Açık.
İyi hadi bakalım. Türkan şuraya çıkabilir misin? Değil mi?
Hayır diyorum ya.
Ver bir.
Sen ver kamışı ver, kamış komple ver, kamışı ver.
Takılmış.
Takılmış değil mi?
Aha.
Ben güzelim levreyi kaçırdım be.
Herhalde tasma yemedi abi. Yapacak bir şey yok. Nasip iş.
Arkadaşlar sahte geldi. Hangi sahteydi o, göster bari de. Arkadaşlar hangi sahte atladığını görsün. Demin gördüğümüz levrek arkadaşlar atladı.
Sparrow.
Neydi bu? Seahorse muydu?
Seahorse değil bu.
Seahorse'un sardine herhalde. Sardalya.
Hayır, Sparrow.
Sparrow mu?
Sparrow.
Hadi hadi, odun yok vallahi. Odun yoksa gece donarız. Ona göre. İşte biz gidelim Türkan şeyi toplamaya. Sen balıkları çek, çuvalı bıraktım buraya balıklar için. Bir çuval olunca bırakırsın.
Evet, şöyle bir tane madya seçtik. Kırdık. Sonra salıyoruz güzelce ne. Şurada iğneyi görüyor musunuz? İğne çok az gözüküyor bakın. O önemli. Bitti.
Seri şekilde toplamamız lazım yoksa akşam suyunu kaçıracağız.
Oğlum hiçbir yere tahta yok. Nerede lan bu tahtalar? Tahta yoksa ayva yedik. Heh, al onu.
Bunu böyle adam buradan geri döneceğiz değil mi?
Aynen.
Baksana ya, bu bizi yarım saat idare eder sadece.
Şunun altında da var bak.
Vay vay vay.
Ne yaptın? Çuvalı doldurdun mu?
Doldu abi çuval, gidebiliriz. Çağır Volkan'ı.
Lan kolum koptu arkadaş. Bu ne ya?
Vallahi.
Ne olur mu? Şey yok mu? Normal çakma. Rüzgar çakma alalım.
Ben gazete alıyorum ya, böyle uğraşıyoruz ya. Çırayı gazeteye atalım yansın, ne uğraşıyoruz? Ha?
He? Allah Allah.
Gazete yapayım.
Sonunda yakabildik ateşi.
Yakarız abi. Bu ateş dayanmaz.
Kalınları atalım. He?
O rüzgara bu ateş dayanmaz.
Yemeği yapacak kadar yapsın da. Amca ne yapacaksın yemek? Çadırla uğraşacağım diye 3 saatten beri çadırın başındasın ya.
Sen tek yapamıyorum işte.
Yapamıyorsa çağır bizi, niye tek başına yapmaya uğraşıyorsun?
Orada salakla uğraşıyormuş gibi yapıyor.
Çoğunu bitirdim de ben.
<laughs> İşten
Öyle bakıyor, şurada oturmuş şuna bakıyor. <laughs> Göğe edecek şey bina kuruyor ha. Rahat rahat çadır yapacak. <laughs>
önce mühendislik şeyi
Lan bir baktım şu köşede oturuyor, bir baktım öteki köşede.
Yapmaya çalışıyorum.
<laughs> önce tasarım yapıyor abi.
Allah Allah.
Bunda bir gariplik var.
Depreme sağlam dayanıklı mı çadır?
Şöyle kaldır abi ortadan şuradan.
Ha?
Orta var ya orta. Hayır hayır şey.
Oo.
Evet arkadaşlar, yetimhaneden getirdiğimiz Mehmet.
<laughs>
Çay mahallesinden aldık. Fukaralıktan ölüyordu dedi. Abi et istiyorum ben dedi. Yıllardır dedi boğazına et geçmedi dedi. Hadi dedik et alalım sana.
Allah razı olsun.
Evet. Mehmet heyecanlı mısın?
Et yiyeceğim için çok heyecanlıyım.
<laughs>
Arkadaşlar koyalım.
Oo, koy koy koy.
Onurcuğum bir şey ver bakayım, kaşık maşık.
Evet arkadaşlar, bu kampta paraya kıydık gördüğünüz gibi. Diyorlar bu Türkkan'a bakmıyorsun bakmıyorsun diyorlar. Al işte bakın. Ondan sonra yok bakmıyor demeyin ondan sonra.
Bak.
Püsküvit yediriyorsun, püsküvit yediriyorsun diye diye.
Çalışıyoruz çalışıyoruz yakıyoruz. Bisküvit veriyor ya.
Artık püsküvitten kurtuldun hadi bu kampta.
Sürekli karıştıracağız.
Tavuk bulyon mu atacağım bu etin içine diyorsun. Evet, Türkan dedi ki etin içine tavuk bulyon atalım mı? Aslında hem tavuk tadı alırsın hem et tadı alırsın. Mehmet olmaz mı öyle?
Yok onun şey vücudu tepki vermesin de tavuk vücudu
<laughs>
Onun ama işte vücudu dışı. <laughs> Allah Allah.
tavuğu atmazsak eti birden hazmedemeyebilir vücut. Onun için tavuk bulyonu kandıracak metabolizmayı.
Doğru söylüyorsun.
Sonra bir an bir bakacak et.
<laughs>
Salata hazırlanıyor mu? Ey hadi bakalım. He?
Küçük balık.
Oğlum nasıl hoplattı ya?
Yok yok, biraz irileşti gel.
İyileşmiştir ya. Bayağı acayip hoplattı yani kamışı. Gel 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 hop.
Hop karagöz.
Evet karagöz.
Evet, ilk balığımız karagöz.
İlk karagözümüzü aldık. <laughs>
<laughs> Karagöz.
Dur bakayım ışık niye öyle oldu ha? Evet arkadaşlar ilk karagözümüz geldi. Hadi bakalım. Limitlerde bir karagöz.
Evet, salatamızı yapıyorduk.
İlk balık, ilk şans.
Oh, salatamızı da hazırladım şimdi.
Salata hazır, et hazır. Hadi gençler.
Hadi bakalım.
Etimiz hazır mı?
Balığımız da geldi.
Bakayım. Oh tamam. Et de hazır.
Balığı da ızgara mı yapacağız?
He?
O zaman yemeği yiyelim, balığa asılalım.
Tabii canım saldıracağız. Hadi bakalım.
Aynen.
Hadi.
Hoppa. Yok abi bu yemek yedirmeyecek bize ya. Aldı yattı.
Hayır, yemi aldı, yemi aldı.
Dur, yemekten sonra çekeriz.
Yemeği mi aldı?
Bence yemi aldı.
Bak bak bak. Bak bak vuruyor.
Bir daha boşluk verdi.
Üstünde mi yoksa yemin başında mı?
Bilmiyorum. Bak ben topluyorum, o boşluk veriyor.
Dükkan aldı galiba arkadaş. Var var değil mi?
Var burada abi. Var.
Sert kalktı çünkü.
Sol tarafı ben boşaltayım.
Sen boşalt boşalt. Nasıl?
Vallahi abi fena değil gibi.
Diyorsan 80 gram.
O ilk geldiğimiz, ilk gelen şey gibi.
<laughs>
Karagöz gibi.
Geldi. Oo iyi iyi. Çek bakalım. Güzel ya, güzel bu ya.
Güzel bak.
En güzel boy şu anda.
Güzel.
Evet arkadaşlar karagözler hızlandı. Hemen tazeleyelim. Arkadaşlar yemleri gösterelim. Yemler şu görmekte olduğunuz kırmızı kurt.
Kırmızı.
Böyle aysız gecelerde iş yapar.
Kırmızı kurt ama. Yok şey. Biraz önce kırmızı kurt bu mamun. Hop hop.
Bak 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 vuruyor. Hadi hadi alacaksan al.
Oo.
Sağdakinde de bir atraksiyon oldu.
Boşladı direkt.
Temin de o karagöz geldiğinde öyle boşlamıştı o. Hop ne yaptı lan öyle?
Aldı.
Of ne yaptı öyle?
Güzel.
Güzel mi? Çek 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 çek. Vay arkadaş nasıl bastı öyle ya?
Geliyor abi.
Oğlum karagöz değildir herhalde o. He nasıl balık?
Güzel balık, iri balık baksana.
Oh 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 iyi iyi. Boşluk vermeden çek, boşluk vermeden. Vatoz da olabilir bilmiyorum.
Ahtapot da olabilir abi. Ver.
Baksana kamış ne hale geldi ya. Vatoz mu diyorsun?
Abi kafada ahtapot da olabilir, vatoz da olabilir.
Galiba bak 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 kafa da atıyor, görüyor musun?
Kafa atıyor mu?
He. Bak bak.
Allah Allah.
Vatoz o zaman.
Mığırı da olabilir. Evet, enteresan bir balık geliyor arkadaşlar. Ne olduğunu daha çözemedik. Vatoz diye bir tahminimiz var ama bakalım.
Yaklaştı.
Ha,
Hah geldi.
Köpek balığı mı?
ahtapot mu o ne? Ya.
Ana yılana benziyor.
Çek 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 çek.
Çek bakayım.
Ahtapot çek.
Ahtapot lan, ahtapot. Ahtapota bak.
Çek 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 çek.
Çek çek çek.
Dedim abi ben ahtapot olabilir diye.
<laughs> Of of of. Çok güzel ahtapot ha, çok güzel. Türkan çok güzel vallahi. <laughs> Vay arkadaş ya.
<laughs>
<laughs> Alın al.
Oo çok güzel ahtapot.
Gençler en az 2,5 kilosu var.
Çok güzel ahtapot.
2,5 kilosu var. Arkadaşlar ahtapot geldi vallahi. Olaya bak ya. <laughs>
Çevir abi kafasını.
Üf, şunun güzelliğine bak.
Çevir abi kafasını. Onu bir torbaya koyalım ya da şey yapalım.
Tamam kanki bir sarıyor sarıyor.
Elini saracak yanlış şimdi sen Türkan, bak bak at.
Çevir çevir sen.
Virüs gibi sarıyor.
Emcikliyor şu an. Yok bıraktı bak.
Yemeyeceksiniz, saralım hayvanı.
Yiyeceğiz ya, ben bunu yerim abi.
Yer misin?
Evde güzel bir salata.
İyi hadi o zaman mundar olmasın hayvan. Yoksa bu ahtapot.
Ha bak yengeçle beraber geldi bak.
Yengeç nerede?
Ne yengeci lan?
Nerede gördün yengeci karanlıkta ağzında ya?
Ha, ben görürüm kanki.
Oğlum adamın radarı gibi göz orada.
Ne göz var herifte? Bak bak Allah aşkına şunu gör. Nereden gördün şunu ya?
<laughs> Yengeç nereden çıktı ki?
Evet bilmiyorum nereden çıktı da bir yerden çıktı.
Ha burada da var, burada da var.
Aa yengeç yiyor vatandaş.
Ana! Yemiyor oğlum, yengeçler ona sığındı herhalde.
Yok abi yengeç yiyormuş bu.
Hadi bakalım, hadi gençler hızlanalım hadi bakalım.
Hadi devam devam.
Ahtapotumuz da geldi. Ha geliyor balık.
İki taneydi bu ha.
İki tane miydi?
Ha, bir tanesi bıraktı. Güzel karagöz ama.
Oo, karagöz güzel yalnız.
Nice.
<laughs> Başkan karagözler iyileşti.
Ahtapottan karagöze, karagözden ahtapota.
Vallahi şuraya bakın arkadaşlar. Ahtapot karagöz.
Güzel güzel.
Güzel değil mi?
Tavalıklar çıkıyor abi ya.
Tabii canım ya, yiyeceğimiz balığı çıkartalım da aç kalmayalım.
Aynen.
Hadi devam. Güzel.
Hadi devam ki.
Hemen yanaştı oltaya Reco.
<laughs> Hoppa Türkan.
Hemen yanaştı. Baba geldi.
Aman Türkan aldı onu ha. Aldı aldı. Çek sana. Hoppa aldı.
Şimdi.
Çok güzel değil mi?
Oo güzel abi güzel.
Güzel güzel güzel.
Ben yana çekiyorum.
Çek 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 çek.
Bayağı güzel. Çekme onu. Ha aynen.
Hadi bakalım. Ha.
Güzel kafa atıyor. Bu farklı bir şey sanki ya.
Artık karagözden değişik balık gelsin ya.
Karagözse iri bir karagöz.
Hadi bakalım. Çek çek.
Oo iyi.
Oo çok iyi. Oğlum bu ne böyle?
Lan lidak.
Lidaki. Vallahi Lidaki ha. <laughs> Vallahi Lidaki'yi aldık ha.
Evet.
Onur Lidaki getir lan, yiyeceğim burada.
Memati.
<laughs> Getir lan yiyeceğim.
Lidaki geldi.
Evet.
Arkadaşlar Lidaki'mizi aldık.
Denemeye devam.
Değişik balıklar gelmeye devam ediyor. Yapıştıralım.
Başkan, onu temizleyip hemen ızgara atabilir miyim?
Hop! Yok atamaz. <laughs>
Son kullanma tarihi geçti.
Ondaki takım farklı abi.
He, farklı takım. Arkadaşlar bunu ikili köstekli yaptık. Gördüğünüz gibi şimdi böyle takılmayan yerlerde üstte bir iğne, altta hırsızlı bir iğne. Gördüğünüz gibi şöyle. Şuraya kadar bir iğne geliyor. Bundaki de normal sonsuz keser tek iğne. 1,5 metre falan bedeni var değil mi?
Aynen.
Oha. Sen mi yaptın onu?
Yo.
Oha.
Var mı?
Var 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 var.
Oo.
Güzel karagöz var. Güzel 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 balık güzel.
Oo, iyi kapatıyor ha.
Güzel değil mi?
Güzel güzel canavar ya.
Bayağı iyi.
Önü boş. Geç şöyle abi. Sağa doğru geç.
Ama lidaki olabilir.
Evet.
Yok yok.
Güzel balık ya.
Ne yok lan, görmüyor musun? Götürüyor oltayı.
Diyor şu anda bak.
Üf, bakayım abi. Çek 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 çek, kaldır. Aha işte bu, işte bu.
Hoppa.
Bu ne ya böyle çupra olmuş.
Hoppa. Böyle kamışa laf söyledik.
Maşallah.
Bak alıp yatmış.
Arkadaşlar o temin işte <laughs> vurdurdu aşağı düştü bu işte. Takılmış ama suyun altına mı girmiş de takılmış.
Aynen abi.
Çünkü çok yutmuş bu yani.
Yatmış.
Ne takılacak ki? Takılacak bir şey yok.
Yatmış yatmış. Kurşun takılmış. Ota.
Vay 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 vay. Çok güzel bir karagöz.
Baksana gırtlağa indirmiş.
İşte az önce dediğimiz ordör tabak karagözümüz bu.
Çok güzel boy.
Gençler. Vallahi tam tabak ha.
Nice. Çupra olmuş ya.
Vallahi.
Tabak tabak şuraya bak.
<laughs> Devam devam.
<laughs> İşte bu bedenin de böyle özelliği var işte. Yutuyor işte direkt. Değil mi?
Aynen öyle abi.
İkili takıma nazaran bu takımlarda böyle balık direkt yuttuğu için de böyle kamışı aşağı uçurabiliyor.
Bunun ucunda hangi iğne var?
Hemen göstereyim. Şu iğne bak.
Vay be, karagözün büyüklüğüne bak arkadaş, bu ne ya?
Evet. Şu iğne var arkadaşlar.
Ya inanılmaz bir karagöz ya.
94-91 15 numara.
Avucum kadar karagöz bak, görüyor musun? Maşallah.
Çok iyi ya.
Çok iyi karagöz valla. Evet, Memati de yapıştırdı.
Yavaş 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 yavaş.
Yok, çok iri, çok iri bu.
Yavaş. Ciddi mi diyorsun?
Tamam yavaş yavaş.
Yok, kamış da hassas ya. Ondan belki sana yeri geliyor gibi gözükebilir.
Kilo kilo. Fatih. Geldi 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 geldi.
Geldi balık, geldi balık, geldi balık.
Güzel balık, güzel balık. Of of of.
Oo, ne bu, karagöz mü? Bunu bu ne böyle? Of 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 of.
Of, kara göze bak.
<laughs>
Kara göze bak.
Arkadaşlar inanılır gibi değil.
Ne dedim?
İnanılır gibi değil. Karagöze bak.
Harbi çupra olmuş abi bu. Bak bizim uğurlu kamış dedik sana.
Allah'ım. Ne dedim sana? Abi bizim bu Rio mıydı ne bu?
Yok Bavyera.
Bavyera arkadaşlar ya, bizim uğurlu kamış dedik, bunu atarsak bunu alırız dedik.
Bavyera 360.
Bak en büyük balık geldi ha. Arkadaş harbiden çupra gibi ha. Şöyle elini göster koysana Türkan şuna.
Çok güzel, çok güzel. Bak bak.
Arkadaşlar bakın karagözün büyüklüğüne bak.
Maşallah.
Baksana şuna.
İşte bu tam böyle yemek tabağı bu işte bak arkadaşlar. Yemek tabağı vallahi.
Baksana şuna.
Nasıl bro?
Abi güzel bir şey geliyor gibi.
Arkadaşlar şurada kahve içiyorduk. Kamış yere uçtu.
Oo.
Oo vallahi güzel bastı.
Vallahi çupra gibi geliyor abi.
Vallahi güzel bastı. Yani bu normal bir karagöz olamaz ya bu.
Ya o.
Oo vallahi çupra. Çupra geliyor.
Bak bak.
Geliyor mu? Geldi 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 geldi. Hop.
Karagöz.
Karagöz. <laughs>
Ota takılmış ota.
Lan oğlum karagöz nasıl böyle kafa atıyor?
Bak bak üstte ot var abi. Görüyor musun?
Otada takılmış. Bak sana dedik ota takıldı diye.
Biz bir şey biliyoruz. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar.
Tabak tabak.
Ya bak vallahi inanılmaz bir karagöz. Ne oluyor lan böyle?
Gece irileşiyor abi. Yutmuş hep bak.
Hakikaten ha. Saat şu anda 10.30.
Tek vuruş aldı.
Arkadaşlar saat 8'den itibaren vuruş hiç kesmiyor değil mi? Devamlı geliyor.
Evet abi. Oturup kahve içemedik ya.
Vallahi içemedik.
Mükemmel.
Helal bro, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yapıştır. Yeni kamış da çalışıyor gördüğünüz gibi.
Aynen.
O makine yeni makine değil mi?
Bu yeni set abi.
Tanıttığımız.
Furya.
Aynen.
Ya sen buraya tatile mi geldin ya amcaoğlu?
Başkan demin ayağım suya düştü. Gördün.
Niye düştü suya?
Ondan sonra odun yaktım. Ayağımı ısıttım. Zatürre mi olalım burada? Gebere mi buralar?
Abicim kampa geliyorsun ya. Islanacaksın tabii, balıkçısın sen ya.
Hayır vallahi çıkardık ayağımızı, zatürre olalım.
Allah Allah, ne zatürresi ya?
Zatürre oldu.
Zatürre oluruz diyor. <laughs> Genç adamsın sen. Balıkçısın. Nerede benim kahve nereye gitti ya? O panikle kahveyi de bıraktık ya. Arkadaşlar olta denize düştü valla. Evet arkadaşlar, saat şu anda 12, 12.30 civarı.
Aynen.
Saat 8'de başlayan balık şu an fırtınanın da yükselmesiyle biraz kesti değil mi?
Kesti. Aynen.
O yüzden biz de şimdi yatıyoruz. Sabah yeni bir avda görüşmek üzere diyoruz. Kahvaltıda ne hazırlayacağım bize Memati'cim?
Erken kalkalım.
Allah ne verdiyse.
Vay anasını. Benim şey nerede ya?
Böyle sabah sabah buz gibiymiş hava. Günaydın gençler. Hani kahvaltı hazır değil. Mehmet Savcım.
Kahvaltı ne olacak abi sabah suyu?
He?
Bu saatte kahvaltı mı olur ya?
E açız.
Sabah suyu geçsin öyle yapalım abi. Balığı kaçırmayalım ya.
Evet arkadaşlar günaydın. Full oksijene uyandık. Burnum açıldı vallahi. He?
Temiz hava.
Temiz hava, bol güneş. Diyeceğim ama daha güneş çıkmadı. Oo, şampiyonların kahvaltısı. Savcı. Vay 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 vay.
Günaydın, günaydın.
Günaydın günaydın.
Adam balsız kaymaksız kahvaltı yapmıyor.
Kahvaltı yapmıyor ya, düşün yani. Her şey almış ama yumurtayı almamış.
Değil mi?
Lan yumurtasız kahvaltı mı olur? Bakalım.
Evet, köy kahvaltısı mı yapıyoruz? Ada kahvaltısı.
Serpme.
Çok güzel bir sahil burası ya.
Ada esmeyi bıraktı yalnız ha.
Yattı yattı. Yön değiştirecek herhalde rüzgar. Aldı mı?
Geliyor mu lan?
Geliyor geliyor, yerleştir. Geliyor mu lan?
Evet, spin de aldım.
Aha aldı lan, aldı. Çek bakayım, çek, kaldır kaldır kaldır. Oo çupra.
Oo güzel lan.
Onu baya güzel ha.
Evet, güzel bir çupra.
Vay, spin alıyor lan burada. Oğlum ben seni levreye atacak yapıyorum zannediyorum.
Kabal daki geldi.
O da burada yemini atıyormuş.
Yok ya, tek yemle attık.
Oo valla şeye baksana nasıl parlıyor. Al yana.
Kabal daki güzel güzel.
Al yana kırmızılığına bak ya. Vay arkadaş, çok güzel balık ha. Helal Mehmet'i burada spin yapıyorum diye ayak yapıyorsun bize, yemini atıyorsun ha. Kalmış bak, mamanı da almış gelmiş buraya bak.
Abi denedik başka.
<laughs> Ben de levrek aldı zannettim ha Türkan.
Evet ben de.
Geldi geldi deyince. Ama bu da çok güzel ha. Oo hadi bakalım. At bakalım hadi.
Şimdi aynı yere atalım bakalım.
Aynı yere at. Geliyor mu? Dur geldim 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 geldim. Ne geliyor?
Bakacağız.
Çek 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 çek. Melona sargoz. Sargoz. Huu. Oğlum ne yaptın lan burada, balonun içinden geçtin. Ay.
Başka.
Yoruldum. Hop. Sargoz. Memo yapıyorum bu işi ya. Hadi bakalım. Yoruldum lan. Şu duvarın etrafına mı atıyorsun sen?
Nereye?
Şu duvarın. Arkadaş o duvarın olduğu yer büyük bir taş. Taşın etrafında herhalde balık. Balık mı geliyor? <laughs> Şuraya bak ya, balığı çektiği bir yere bakar mısın ya? Nereden geliyor? Yanından mı geçecek? Beni almasın da. Oğlum güzel balık ha. Oo, o ne oğlum öyle?
Bugün Mehmet sana
Ana Mehmet ne yaptın oğlum sen?
He?
<laughs> Arkadaş olaya bak ya.
Adamın kısmeti gün.
Vallahi sabah sabah ne kısmet açıldı senin ya.
Güzel mırmır güzel.
Başkan sana doğru atmayacağım ama balığa saygısızlık olur.
Başkan çok güzel balık vallahi, tebrik ederim. Mırmır da geldi ha, ama çeşit balık yaptı ha, görüyor musun Türkan? Sargoz, mırmır, çupra. 3 tane balık aldı, 3 de çeşit ha. Helal lan Memati. Dur kapak çekeceğiz, kapak.
Ulan yetişemedim be. Bakayım.
Yetişemedim de.
Oo bro güzel balık ha. Güzel balık. Evet evet güzel. Güzel bir çupra geldi.
Ayakkabı boyut.
Recep abi ne yapıyorsun ya? <laughs>
Oğlum ne haber var, ne yaptın az önce?
Evet, baktı adada kimse yok. Artık donu kilolu da çıkaracak, az kaldı.
Bir de dün ne diyor?
<laughs>
5 derece diyor hava diyor. Çok soğuk diyor. Şey toplayın diyor.
Evet.
Bugün
26 Haziran. <laughs>
10 Kasım.
Ya şimdi denize gireceğiz. Evet, bir tarafta da böyle giyinmiş bir arkadaş.
Evet, avımızın sonu geldi mi diyorsunuz gençler? Ağacı kardeşler dökmeye başladı.
Aynen öyle.
Arayalım kaptanlar o zaman gelip alsınlar bizi buradan gençler. Yeter bu kadar balık, Allah bereket versin. Nerede balıklar? Aç bakalım şu şeyi. Evet, adamızdaki balıklar arkadaşlar. Vay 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 vay. Altta bir ahtapot. Şu çuprayı uyurken mi aldınız?
Hangisine?
Şu büyüğü. Çektiniz siz onu. Ha, şeyi sonradan çektiniz değil mi?
Bunu valla ben şu ağ atılan yer var ya, oradan aldım bunu.
Hmm.
Arkadan geldim. Mesafe biraz uzaktı da. Ama tek bacağı kaldı.
Ne yapacak? Bacağını mı yiyeceksiniz yengecin?
Yo, bunu arabanın dikiz aynası da kurutup süs yapacağız.
<laughs> Ana diye mi aldınız? He, öyle mi yapacaksın?
Güzel değil mi?
Oo, bayağı büyük yengeçmiş yalnız ha.
Evet. Bir bu eksikti, bunu da aldık.
Arkadaşlar yengeçin ayağıysa bu, vücudunu ben düşünemiyorum bu yengeçin. Çok ilginç.
Gecenin ahtapotu var.
Kabaidakileri var, ahtapotlar, karagözler zaten.
Şu enteresan bir şekilde zaten.
En büyük karagözümüz zaten. Bak çupra kadar neredeyse.
Çupra kadar.
Vallahi müthiş.
Aynen. Öbürleri lidaki zaten.
Aynen. İyi ya, güzel bir av oldu ya.
Hı hı. Evet.
Bereketli. Bro parti yapıyor, parti parti. <laughs> Yapacak bir şey yok, ne yapalım? Hadi gençler, hadi tekne geldi. Yapıştır. Hadi beyler şu çöpleri toplayalım 2 dakikada. Bak şurada kutular mutular var. Çöp kalmasın. Ona göre. Çöpleri topluyorum brocum. Şu ipi de alalım oradan. Arkadaşlar bakın böyle çöplerinizi her geldiğinizde toplayın. Gidin dışarıda çöpe atın. Bak şurada bardak var. Heh. Hadi bakalım. Tamam arkadayız.
Hemen kardeşim yardım et.
Şu an tam
Çözdü mü?
Hadi bakalım hareket. Helal sana kaptan.
Bekliyorum, bir saattir kahve yaptım ben sana.
Canımsın. Tıkan al bakalım. Atla bakalım Memati. Volki sağ ol canım. Görüşürüz. Öpüyorum seni.
Neden mi? Heh.
Güzel. Evet arkadaşlar. Yorulduk ama çok keyifli. Güzel bir av yaptık gördüğünüz gibi. Adadaydık bugün. Konumunu isteyenlere özelden atacağız. Değil mi? Artık vermiyoruz.
Artık aynen ağzımızın payını aldık.
Yani bariz meraları vermiyoruz arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar Instagram'dan zaten arkasına şimdi adreslerimizi yazacağız. Oradan konum isteyebilirler. Biz onları veririz.
Mehmet de ilk defa bir ada avda olmasına rağmen değil mi? Güzel balıklar aldı.
Evet, bir ada avına göre.
Sabah suyu coştu diyebiliriz. Kendi çapında.
Spin'le çok başarılı avlar yaptı.
Aynen spinle çekti zaten. Şu gözü de takayım güneşten anam ağladı. <laughs> Yani tabii ada avları her zaman değişik, güzel, keyifli oluyor.
Özlemişiz ama.
Yorucu ama keyifli oluyor. O anlamda da güzel bir av oldu diyebiliriz.
Abone olup beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Evet. Yakında bu katıldan da destek verenlere bir sürpriz yapacağız. Bizim bu araç su çadırı çekilişle vereceğiz arkadaşlar. Katıl değil mi?
Tabii.
Katıldan bize destek olan arkadaşları unutmayacağız.
Onun detaylı bilgilerini bir sonraki videoda biz de bir programını yapalım.
Aynen bir planlayalım onu. Yani bizim kullandığımız araç su çadırı Brothers Camp sağ olsunlar söylediler. Hediye edebilirsiniz dediler. Yenisini verecekler bize, bir üst modelini. Onu da size hediye edeceğiz. O yüzden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Takipte kalın.
Seviliyorsunuz. Yeni arabamız da bu. Arkadaşlar katıldan gelen desteklerle aldık. <laughs> Muazzam bir araba yani.
Dur, inanacaklar şimdi.
Yok canım öyle bir şey yok. Şaka söylüyorum da. İnşallah alırız yani. İlerleyen zamanda böyle bir araba alırız. O yüzden teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hadi bakalım.